İyi akşamlar. Özgür TV Ana Haber Bülteni'ne hoş geldiniz. Orman yangını göz göre göre Milas'taki termik santrale ulaşırken çevre mahalleler tahliye edildi. Bilim insanları açığa çıkacak zehirli gazlara yönelik uyarılarda bulundu. Milas'ta devam eden orman yangını Limak Holding'e ait Yeniköy Kemerköy Termik Santrali'ne sıçradı. Dün saat 21 sıralarında termik santralin elektrik iletim tellerinden kıvılcımlar düşmeye başladı. Patlamaların da yaşandığı bölgede elektrikler kesildi. Santrale sıçrayan ve kömür bantlarını tutuşturduğu öğrenilen yangınla ilgili açıklama yapan santral sahibi Limak Holding, santralimizde yangına karşı elimizden gelen her türlü tedbiri almış bulunmaktayız demekle yetindi. Limak Holding, tehlike oluşturacak herhangi bir durum söz konusu olmadığını ileri sürerken, santralde çalışanlar yangının dağlardan geçen kömür bantlarına sıçradığını açıkladı. Yangının termik santrale sıçramasının ardından yakında bulunan yerleşim yeri Ören, Alatepe, Kurtak, Çamlıca, Bayır, Fesleğen, Demirciler ve Karaağaç mahallelerinde yaşayanlar tahliye edilmeye başlandı. Profesör Doktor Mustafa Öztürk, termik santralde bulunan kömürün yanmasının yaratacağı tehlikelere ilişkin sosyal medya hesabından paylaşım yaptı. Termik santral yanarsa tesiste bulunan kömürün gelişigüzel yanması sonucu ciddi oranda sağlık için tehlikeli kirleticiler salımlanır. Lütfen pencereleri kapalı tutalım, dışarı kesinlikle çıkmayalım. Profesör Doktor Veli Deniz de kömürün yanması sonucu açığa çıkacak zehirli gazlara işaret ederek yangına müdahale edenler 5'er dakikalık nöbetlerle çalışmalı dedi. HDP eş Genel Başkanı Mithat Sancar, yangınların en çok etkili olduğu merkezlerden Milas'ta Belediye Başkanı Muhammed Tokat'ı ziyaret etti.
HDP Eş Genel Başkanı Mithat Sancar, Milas Belediye Başkanı Muhammed Tokat'ı ziyaret etti. Yangın süresince yaşananlarla ilgili belediye başkanından bilgi alan Sancar şunları söyledi.
Bütün bu kayıplar için derin üzüntü duyuyoruz. Öncelikle bunu söyleyelim. Öte yandan tabii bu yangın çıktığı andan itibaren sahada emekçilerin büyük bir fedakarlıkla çalıştığının farkındayız. Belediyelerin çalışmalarının da farkındayız. İmkanlarınızın el verdiği ölçüde yangınlara müdahale ve bunun sonuçlarıyla mücadele için uğraştığınızı biliyoruz. Hem yetki ve imkanlar sınırlı hem de sorumluluk belediyelere yıkılmaya çalışılıyor. Bu bir aymazlıktır doğrusunu isterseniz.
Bir yönetim felaketi ve sefaletiyle karşı karşıyayız diyen Sancar sözlerini şöyle sürdürdü.
İktidar sorumluluklarını yerine getirmedi, uyarıları dinlemedi. Yangınlar başladıktan sonra yapılması gereken müdahaleleri zamanında yapmadı. Evet, büyük felaketlerle karşı karşıya kaldığımızda bugüne kadar yaptığımız uyarıların bütün muhalefet partileri olarak biz de dahil olmak üzere yaptığımız uyarıların haklılığı bir kez daha ortaya çıktı.
Belediye Başkanı Muhammed Tokat da Sancar ve HDP yetkililerinin acıyı paylaşmak için yaptıkları ziyarete teşekkür etti.
Biz 5-6 yıl önce bu yangının aynısını bir daha yaşadık. Yine Beyceler'den başladı. Yine Mazı'ya, denize kadar dayandı. Şimdi o deneyimden bizde bir şeyler kalmamış demek ki artık yani burada da.
Yangının yayılma yönüne bakıldığında Kemerköy Termik Santrali'nin ardından Yeniköy Termik Santrali'nin de tehlike altında kalabileceğini söyleyen Tokat son olarak şunları söyledi.
Geç kalınmış bir farkındalık var yani bu işin ciddiyeti şu anda özellikle termik santrale gelmiş olması itibariyle hissedildi ama artık işten geçti, memleket yandı yani.
Aydın'ın Efeler ilçesinde yol kesen 100 kişilik ırkçı grup araba içinde bulunan 3 kişiyi linç etti. Aydın Efeler ilçesine bağlı Umurlu Emirdoğan mahallesinde dün gece ırkçı saldırı gerçekleştirildi. 100 kişilik grup orman yakmak için bölgeye geldiklerini öne sürdüğü Balıkesir plakalı bir aracı durdurdu, İçinde bulunan 3 kişiyi linç etmeye çalıştı. Mahalle halkının ihbarı üzerine olay yerine gelen jandarma saldırganları değil 3 kişiyi gözaltına alarak Efeler Jandarma Karakolu'na götürdü. 100'ü aşkın kişi gebersinler şeklinde hakaretler ile 3 kişinin içinde bulunduğu jandarma aracının önünü kesmeye çalıştı. Görgü tanıkları ırkçı grubun araç içinde piknik tüpü ve mazot bidonu olmasını gerekçe göstererek 3 kişiyi linç etmeye çalıştığını dile getirdi. Irkçı faşist saldırılara tepkiler devam ediyor. İHD Hakkari Şubesi Başkanı Çobanoğlu, iktidarların her kriz ve kaos süreçlerinden çıkışı ırkçı saldırılarla aradığını belirtirken, Çerkez Eylem Grubu ırkçı saldırılardan politika üretemeyen iktidarın sorumlu olduğunu belirtti. Kürtlere yönelik son günlerde gerçekleştirilen ırkçı saldırılara tepkiler devam ediyor. İnsan Hakları Derneği Hakkari Şube Başkanı Yusuf Ozan Çobanoğlu, iktidarlar gündemi değiştirmek için saldırı stratejileri geliştirmektedir. Irkçı saldırıları çıkış yolu olarak görmekte dedi.
Hükümetler her zora düştüğü zaman, her büyük krizde mutlaka Kürtlere karşı bir işkence, bir darp, bir saldırı stratejisi geliştirmişlerdi. Yani hükümetin, işte bu siyasi kişiliklerin her türlü kutuplaştırıcı, ayrıştırıcı, ırkçı söylemleri Toplumu büyük bir kaosa sürüklemektedir. İnsanlar artık dışarı çıktıkları zaman Kürtçe konuşmaya korkar oldular. Bu çok büyük bir ırkçılığın göstergesidir.
Çobanoğlu sözlerine şöyle devam etti.
Aslında bunlar bilinçli politikalar. Devlet her zaman açık açık ırkçılık yapmak yerine bu şekilde stratejiler geliştirmiştir. Bu Kürt düşmanlığı, Kürtleri katletmeye yönelik stratejiler, sürekli gündemi değiştirmeye çalışan, o krizleri bu tür saldırılarla aşmaya çalışan bir hükümet. Bu aslında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bütün hükümetlerin bir geleneği haline gelmiş.
Çerkes Eylem Grubu da Türkiye kentlerinde artan ırkçı saldırılara ilişkin açıklama yaptı. Açıklamada iktidarın politika üretemediği için nefret ve şiddete başvurduğu belirtildi. Saldırıların sorumlusunun başarısızlıkların üstünü nefret ve şiddet ile örtmeye çalışan iktidar olduğunu vurgulayan açıklamada, ırkçılık ve şovenizmden medet uman iktidarın tek derdi kendi bekasıdır. Bu şiddete asla teslim olmayacak, sonuna kadar barışı, sevgiyi ve kardeşliği savunacağız denildi. Aleyna Çakır'ı katletmesine rağmen tutuklanmayan Ümitcan Uygun bir kadını daha katletti. 25 yaşındaki Esra Hankulu isimli kadının cansız bedeni bulundu.
Ankara'da Aleyna Çakır'ı geçen yıl katleden Ümitcan Uygun bir kadını daha katletti. Çakır'ı öldürmesine rağmen tutuklanmayan Uygun 25 yaşındaki Esra Hankul'unu öldürdü. Cep telefonu olay yerinde bulunamayan Esra'nın ölümüne ilişkin kamera kayıtlarının incelenmesi üzerine Ümitcan Uygun gözaltına alındı. Ankara'nın Mamak ilçesinde yaşayan Esra Hankul'un evinde kalan Ümitcan Uygun'un saat 11 sıralarında evden ayrıldığı tespit edildi. Aleyna Çakır 3 Haziran 2020'de Ankara Keçiören'deki evinde Ümitcan Uygun tarafından katledilmişti. Çakır'a şiddet uyguladığı görüntüleri sosyal medyada paylaşmasına rağmen Ümitcan Uygun'a dokunulmamıştı. Geçtiğimiz Ocak ayında arkadaşıyla uyuşturucu madde kullandıkları görüntüleri sosyal medya hesabından paylaşmasının ardından tutuklanan Uygun 17 Temmuz günü tahliye edilmişti.
HDP Kadın Meclisi Sözcüsü Ayşe Acar Başaran, Aleyna Çakır'ın ölümünün baş şüphelisi Ümitcan Uygun'un derhal tutuklanması gerektiğini belirtti.
Halkların Demokratik Partisi Kadın Meclisi Sözcüsü Ayşe Acar Başaran, partisinin genel merkezinde kadın mücadelesine ve gündemine dair bir basın toplantısı düzenledi. Konuşmasında 3 Ağustos Şengal katliamının yıl dönümüne işaret eden Başaran, bu katliamın üzerinden 7 yıl geçtiğini belirterek şunları söyledi.
Örgütledi. Şengal halkı artık iradesine sahip çıkıyor. Şengal'de artık sadece acı yok. Şengal'de direniş var, örgütlenme var. Saldırıların ardından tekrar topraklarına dönen Ezidi halkı örgütlenerek öz savunma birliklerini, kadın ve eğitim kurumlarını, özerk meclislerini ve yerel yönetimlerini kurarak katliama örgütleniyoruz şiarıyla aslında cevap vermiş oldular.
Şengal'de bir soykırım yaşanmışken maalesef bugün Türkiye'de, Meram'da 4'ü kadın olmak üzere toplam 7 Kürt katledildi dedi.
Daha önce Dedeoğullarına karşı bir saldırı geliştirilmişti.
Defalarca koruma talep ettiler, defalarca yaşamımız tehlikede dediler, ırkçı bir saldırıyla yüz yüzeyiz dediler. Ancak biz ülkücüyüz, sizi burada yaşatmayız diyenleri koruyan iktidar Dedeoğlu ailesini korumadı. Korumak istemedi, bu katliamla yüz yüze bıraktı.
Her gün bu ülkede kadınlar katlediliyor diyen Başaran sözlerini şöyle sürdürdü.
Azra cinsel saldırıya uğrayarak işkenceyle katledildi. Aynı gün Maraş'ta Emine Gökkız ormanlık bir alanda katledilmiş bir halde bulundu. Yine Antalya'nın Kepez ilçesinde 18 yaşındaki Sıla Yılmaz'dan günlerdir haber alınamıyor. Yine bugün öğrendik ki daha önce Aleyna Çakır'ın ölümünden baş şüpheli olan Ümitcan Uygun kadınların, bizlerin tüm tepkilerine rağmen tutuklanmadı.
Bu politikalara hep beraber birlikte dur diyelim diyen Başaran sözlerini şöyle tamamladı.
Artık yeter diyelim. Hep beraber AKP-MHP ittifakına karşı güçlerimizi birleştirelim. Katledilen her bir kadın bizler için bir isyan gerekçesidir.
Polis tarafından alıkonularak ajanlık dayatılan tiyatro oyuncusu Ayşenur Demir'in avukatı, polis çetevari yöntemler uygulayarak muhalif isimlere gözdağı vermeye çalışılıyor dedi.
Beksav, üyeleri Ayşenur Demir'in ajanlık dayatmasına maruz bırakıldığını açıkladı. Konuya ilişkin İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi'nde düzenlenen basın toplantısına Demir'in yanı sıra Beksav eş başkanları Canan Kaplan ve Ahmet Uçar ile avukat Gülhan Kaya katıldı. 2 Ağustos'ta polis tarafından tacize maruz kaldığını ifade eden tiyatro oyuncusu Ayşenur Demir, yaşadıklarını anlattıktan sonra şunları ekledi.
Ben de 36 yaşında akli dengesi yerinde olan bir kadın olduğumu ve nerede durduğumu gayet iyi bildiğimi ifade etmiştim. Şu anda da bunu tekrar etmek istiyorum. Ben de Beksav bünyesinde sanat üretimlerine devam edeceğim. Sosyalist sanatçı bir kadın olarak.
Beksav eş başkanı Canan Kaplan da polislerin kurumlarını yasa dışı göstermeye çalıştığını ifade ederek, "Bizim için devletin kaynaklarının israf edilmesine gerek yok. İsraf ettikleri kaynakları yangın uçaklarına sarf edebilir ya da kadın cinayetlerinde sinyal takibi yaparak kullanabilirler" dedi. Avukat Gülhan Kaya ise son dönemlerde yasa dışı bilgi edinme ve darp gibi yöntemlerin arttığına dikkat çekerek şunları söyledi.
Çok açık, yani gözaltı, tutuklama, muhalifler üzerinde zaten bir sindirme politikası olarak kullanılan bir yöntem. Bu sadece Ayşenur'a değil, aynı zamanda müvekkil kurumumuz olan DEKSAV'a dönük bir saldırıdır ve böyle kabul ediyoruz. Biz bir kere daha Ayşenur şahsında buradan da basın yoluyla suç ihbarında bulunuyoruz. Burada tehdit suçu işlenmiştir, kişiyi özgürlüğünden yoksun kılma suçu işlenmiştir, kişisel verilerine yasa dışı yollarla ulaşılmıştır ve bu şekilde suç işlenmiştir. Burada ihbarda bulunuyoruz. Biz müvekkilimizle ilgili suç duyurusunda da bulunacağız.
Urfa Adliyesi önünde tüm zor koşullara rağmen 150 gündür bir adalet arayışı sürüyor. Bu adalet arayışını sürdüren Ferit Şenyaşar, hukuk devleti işlemiyor, katilleri koruyan savcılar var. Bu suça ortak olan herkes bir gün hukuk önünde bu yaptıklarının hesabını verecek dedi. Şenyaşar ailesinin Urfa Adliyesi önünde başlattığı adalet nöbeti 5. ayını geride bıraktı. 3 yıl içerisinde 8 savcının değiştiği ama hala dosyanın açılmadığı katliam davasına ilişkin artık sabrımız kalmadı diyerek adalet nöbeti başlatan Şenyaşar ailesi nöbet eylemi boyunca birçok kez baskıya, şiddete maruz kaldı. Hiçbir gerekçe gösterilmeden 6 kez gözaltına alındı. Sivil toplum örgütleri, siyasi partiler ve toplumun farklı kesimleri Şenyaşar ailesinin adalet arayışının yanında durarak mücadelelerine ortak oldu. Zorlu koşullara rağmen adalet arayışını sürdüren Ferit Şenyaşar yaşadıklarını yazdığı adaletsizliğe karşı şiiriyle anlattı.
Zorbalar, zalimler talan etti adaleti. Kırılacak bir gün üstünlerin hukuku. Bir hesap vakti gelecek. Arkasına sığınacak taş bile zulüm yapanları kabul etmeyecek. Hak diyoruz. Hukuk diyoruz. Adalet istiyoruz.
Adalet yerini bulana kadar mücadelemizi sürdürmeye kararlıyız diyen Ferit Şenyaşar, 150 günde yaşadıklarını şu sözlerle anlattı.
Adalet nöbetimize başlarken mevsim kıştı, soğuk havada başladık. Şu an yazın kavurucu sıcaklar altında mücadelemizi devam ediyoruz. Tenimizin rengi değişti. Elbiselerimizin güneşin önünde rengi değişti. Üzerinde adalet yazılan kağıtlarımız yıprandı. Yazısı soldu ama herkesin, bütün kamuoyunun davayı takip herkesin adalet beklentisi maalesef sağlanamadı.
Urfalı mevsimlik tarım işçileri Çorum'un Tekke köyünde muhtar ve oğullarının bıçaklı saldırısına maruz kaldı.
Çorum'un Tekke köyünde Urfalı mevsimlik tarım işçileri bıçaklı saldırıya maruz kaldı. Dün yaşanılan saldırıda Hatice ve Kübra Alpa, Halep ve İsmail Çalışır ile Ali Sarıgül yaralandı. Hastaneye kaldırılan mevsimlik işçiler tedavilerin ardından bugün taburcu edildi. Saldırıya uğrayan aile bireylerinden İbrahim Çalışır, mevsimlik tarım işçisi olarak gittikleri Bozbağ merasında bir ay önce ekilen tarlanın suyunun köylüler tarafından kesildiğini, dün de saldırıya uğradıklarını anlattı. Çalışır, Astsubay ile konuştuğumuz anda muhtar, oğulları ile bir köylü ellerinde bıçaklarla bize saldırdı. Saldırıda babam Halep Çalışır ve ağabeyim İsmail Çalışır'ı yaraladılar. Kavga esnasında astsubay bize biber gazı sıkarken karşı tarafa yardım etti. Sadece bize müdahale edildi diye belirtti. Saldırının ardından jandarmanın ifadelerini aldığını paylaşan Çalışır, astsubay ve muhtardan şikayetçi olduklarını söyledi. Çalışır, jandarma eşliğinde çadırlarını alarak başka bir köye götürüldüklerini aktardı. Çalışır, çalıştıkları meradan ücretlerini almalarının ardından Urfa'ya döneceklerini belirtti. Rojava'da ölümsüzleşen Halit Ebu Ruken, Şehit Namır'ın devrim şehitleri ölümsüzdür sloganlarıyla son yolculuğuna uğurlandı. Rojava'da ölümsüzleşen Devrimci Komünarlar Partisi Birleşik Özgürlük Güçleri üyesi İbrahim Turgut, Derik'te son yolculuğuna uğurlandı. Hebat Derik Şehitliği'nde düzenlenen merasime DKP BÖK, MLKP, DKP Birlik, TKP-ML, MKP ve TİKEP Leninist savaşçıları da katıldı. Saygı duruşu yapılan törende DKP BÖK adına konuşan Tufan Pirkeleş, Turgut'un Kürdistan, Türkiye, Filistin ve Rojava topraklarında işçi sınıfı ve ezilen halkların özgürlüğü için süren devrimci mücadelenin en ileri örneklerinden biri olduğunu ifade etti.
Bugün burada Halit yoldaşı uğurlarken ondan öğrendiğimiz tüm devrimci öğrenimle onun ve tüm şehitlerimizin izinde asla durmadan koşar adım ileri, daha ileri sıçrayarak bu kan emici, sömürgeci, faşist devleti yıkacağız. İşçi sınıfının ve ezilen halkların özgürlüğünü 60 yıl değil, 60 asırda geçse kazanacağız.
Kuzey ve Doğu Suriye Özerk Yönetimi adına konuşan Pervin Yusuf de İbrahim Turgut'un bütün insanlık için emek verdiğini belirtti. Turgut'un ailesine başsağlığı dileyen Yusuf, mücadelesi Filistin halkının kurtuluşu içindi, Kürt halkı içindi, faşist Türk devleti eliyle tutuklandı, yine de özgürlük hattında ısrarla mücadele etti, halkların özgürlüğü için direndi şeklinde konuştu. İbrahim Turgut'un cenazesi, şehitler ölümsüzdür ve kanımızla canımızla seninleyiz ey şehit sloganları eşliğinde defnedildi.
İşgalci Türk Devleti ve çeteleri Tiltemir ve Zirgan çevresindeki köylere yoğun bombardıman ve askeri sevkiyat yaptı. İşgalci Türk Devleti ve çeteleri Kuzey ve Doğu Suriye'nin Tiltemir ilçesi ve Zirgan beldesi çevresine yoğun bombardıman gerçekleştirdi. Edinilen bilgilere göre çeteler cephe hattı boyunca cephane ve lojistik sevkiyatı yaptı. TSK'ya bağlı tank ve panzer gibi ağır silahlar da Tiltemir hattı boyunca konuşlandırıldı. Tiltemir ve Zirgan'a bağlı 15'e yakın köyde yoğun askeri hareketlilik yaşandı ve bölgedeki çete mensubu sayısı da artırıldı. İşgalci Türk Devleti ve çeteleri dün gece geç saatlere kadar Tiltemir'in Dirdara, Tilşinan ve Um El Keyf köyleri ile Zirgan'a bağlı Tirvert köyünü yoğun şekilde bombaladı. Ağır silahlarla ateş açtı. Tiltemir Askeri Meclisi de işgal saldırılarına karşılık verdi. Tiltemir köylerine yönelik yoğun bombardıman nedeniyle çok sayıda köyde halk yerlerini terk etmek zorunda kaldı. İşgalci çeteler Şam hükümet güçlerinin Ebuş ve Um El Keyf köylerindeki noktalarını da bombaladı. Bir dönem Erdoğan'ın jet filosunda bulunan ve Affan Havacılık AŞ bünyesindeki ACM Air uçağında 1 ton 300 kilogram kokain yakalandı. Uçağın satıldığı şirketin CEO'sunda ise AKP Diyarbakır Milletvekili aday adayı bulunuyor. Brezilya Fortaleza Havaalanı'nda Belçika'ya uçacak olan ACM Air firmasına ait TCGVA adlı iş jetinde onlarca valiz kokain yakalandı. Uçağın daha önce Cumhurbaşkanlığı tarafından kullanılan TC ATA uçağı olduğu ve satıldıktan sonra adının TCGVA olarak değiştirildiği öğrenildi. Uçaktaki kokain miktarının 1 ton 300 kilo olduğu açıklandı. ACM Air adlı şirket Affan Havacılık AŞ'ye bağlı. Şirketin CEO'su ise AKP Diyarbakır Milletvekili aday adayı Çiğdem Özkan. Affan Havacılık AŞ şirketinin 2019 yılı vergi borçları listesinde 1 milyar 59 milyon TL ile ilk sırada yer aldığı ortaya çıkarken, aynı şirkette 2017 yılında TC GAP ve TC ATA uçaklarının satıldığı tespit edildi. Haber bültenimizi izlediniz. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. İyi akşamlar.